Peki dün bizim Gülşen'le izleyince çok duygulandığımız, birkaç kere daha izlediğimiz bir görüntüye götürüyoruz sevgili izleyiciler sizi.
Çok.
Taner Ölmez ve Ece Çeşmioğlu çifti anne baba oldular. İlk çocuklarını kucaklarına aldılar. Kızları Zeynep doğdu. Ee, Taner Ölmez'i hastanenin kapısında muhabir arkadaşlarımız bekliyordu. O da büyük bir kibarlıkla aşağı indi ve baba olma, kızını kucağına ilk aldığı anların duygusunu bakın ne güzel anlattı.
Taner Bey, gözünüz aydın.
Teşekkür ederim.
Zeynep'inize kavuştunuz.
Oh şükür valla.
Neler hissediyorsunuz? Biraz önce doğdu.
Valla heyecan, acayip derecede bir heyecan. Öyle görünce zaten böyle şeyim değişti. Hani bünyem değişti tamamıyla, böyle bambaşka bir şey oldu ya. Yani bu kadar e, buraya gelirken aslında bakarsan çok heyecanlı değildim. Böyle daha sakindim ama içeride e, yok öyle olmadı.
Duygulanmışsınız.
Evet.
Hala zaten gözleriniz de dolu.
Evet. Evet evet ya hiç yani. Ya kolay bir şey değil ya gerçekten.
Evet, aylar.
Böyle canlı bir şey abi geldi gerçekten yani, böyle sana bakıyor. Aman Allah'ım ya.
Sağlık durumu nasıl?
on numara.
Kaç kilo? Boyu kaç?
üç dört yüz. Boyu uzun. Aa, maşallah bacak boyu uzun.
Maşallah.
Ondan sonra kilosu üç dört yüz güzel, normal.
Güzel maşallah. Sağlık.
Bebiş çok sağlam ya. on numara yani, çok sağlıklı her şey. Anne de çok iyi.
Anne nasıl?
O da çok iyi. O da ya tatlım ya.
Onun heyecanı, duyguları nasıl peki?
Çok çok heyecan yaptı. O böyle uyuyamadı. Günlerdir böyle evin içinde sürekli dolanıyordu. Ben de setten dolayı pek e, yanında olamadım. Ama işte e, şu anda ya yok, burukluk değil.
Onun burukluğu var biraz galiba.
Sonuçta hani e, bugün buradayım yani. Yani yarın da gitmeyeceğim. Ondan sonraki gün de gitmeyeceğim. Sağ olsunlar. E, böyle bir doğum izni verdiler bana. Yani kim olsa verir de yani böyle bir durumda. <laughs> Ama yani işte öyle bir burukluk falan yok. Hani bu sonuçta böyle bir süreçte e, akşamları yanındaydım yani. Destek olmaya çalıştım elimden geldiğince.
Doğuma girdiniz mi peki?
Aynen onu soracağım.
Girdim.
Ağlamışsınızdır da.
Ya böyle yarım yamalak bir şey yaşadım. Böyle, ya ağlamayayım diye yola çıktım ama öyle olmuyor.
Ağlayayım ya, ne olacak oğlum ağlandı.
Abi bir an şey oldu çünkü. Doktor dedi ki Taner dedi bu anı görmek ister misin dedi. Sen hiçbir şey göremiyorsun. Kalk dedi ayağa. Evet deyince kalk dedi. Kalktım ve göz göze geldim yani. Ben sadece kafası yani. Bana bakıyor. Sonra tamamıyla çıkınca ellerini açtı. O an yani taş olsa parçalanır yani. Duramaz. Ebesi <laughs> diyeceğim. Gel dedi bir dedi senin dedi tenine alışsın. Gömleğimi açtım. Böyle burama koydu. Ağlıyordu. Böyle bir, bir iki ses çıkarttım ona diye böyle hani o şeyde anne karnında duyduğu seslerden hani böyle işte bir şeyler bir şeyler yapmaya çalıştım. Böyle bir sakinleşti. Sonra bir daha geldi. En son bir baktım.
Bir şey arıyor, meme arıyor yani. Parmağını kaptı. Öyle çok tatlıydı ya. Şimdi yukarıda. Bebişim.
Ya ilk kez
Zeynep'im.
Doktorun yıldızı Taner Ölmez babalığı, baba olmanın ilk anlarını ne kadar güzel anlatıyor ve Zeynep şimdiden ne kadar şanslı bir bebek böyle bir annenin babanın evladı olarak dünyaya geldiği için.
Çok şanslı.
Çok duygulandırıcı.
Sağlıkla büyütsünler inşallah.
Aynı performansı ben Mehmet'ten de
Sağlıklı, hayırlı bir evlat olsun.
Mehmet'ten.
bekliyorum.
Mehmet romantik mi?
<laughs> Çok içinde yaşıyor.
Hmm.
Yani böyle.
<laughs> Belli etmeyenlerden.
Mesela hani e, ilk hamile olduğumu öğrendi, ağlayacaktı. Mesela gitti tuvalete, bir saat ağladı, ondan sonra geldi hiç yansıtmadı. Gözlerinin kızarıklığından anladım.
Ay canım.
Hiç göstermiyor falan.
Peki bebeğin cinsiyetini öğrendiğiniz o günü bize anlatsana. Sen kız mı istiyordun?
Ee, cin.
Öyle bir şey var değil mi?
<laughs> Evet. Ben şey yaptım. E, hamile olduğumu öğrendiğim günden itibaren pembe tulumlar aldım. <laughs> Pembe tokalar aldım. O kadar emindim. Hatta leoparlı tokalar falan aldım. Sonra on bir haftada bize çok erken söylediler cinsiyeti. on bir haftada erkek olduğunu öğrendik. Hepsini verdim kız bebek bekleyen arkadaşlarıma. Tabii o ana kadar Mehmet hep kendisi de çok kız istiyormuş gibi davranıyordu benim şevkimi kırmamak için.
Ha?
Ama erkek olduğunu duyunca bir baktım o kadar mutlu ki. Bütün arkadaşlarını arıyor.
Ciddi misin?
Oğlum var biliyor musunuz? Oğlum var biliyor musunuz? Annesini falan aradı söyledi. Tabii ben bir, bir kısa bir bunalım geçirdim ama hemen toparladım. Çünkü sonuçta evlat yani. Cinsiyeti
Tabii ki.
Tabii.
önemli değil.
Tabii ki kesinlikle.
Sağlıkla gelsin inşallah.
Evet.
Evet, oyuncu Burcu Özberk efendim son bir yılda adının aşk dedikodularına karıştı. Rol arkadaşı İlhan Şen, eski rol arkadaşı Serkay Tütüncü, Murat Kazancıoğlu, Sarp Şardan'la ilgili ilk kez konuştu. Hepsiyle ilgili tek tek açıklama yaptı. İzleyelim.
Listeyi açıkladı.
Listeyi açıkladı.
Burcu Özberk'in geçtiğimiz gün paylaştığı bu hikaye çok tartışıldı. Burcu Özberk rol arkadaşı İlhan Şen'e böyle seslenmiş ve İlhan Şen'in cevabı tartışma yaratmıştı.
İlhan, nasıl geceler?
Sen aşkım. İlhan Şen cevap olarak efendim aşkım mı yoksa efendim arkadaşım mı dedi, merak edildi. Burcu Özberk İlhan Şen'le aşk mı yaşıyor?
Geçtiğimiz gün de bir story paylaştınız İlhan Bey'le. Ee, bir yanlış anlaşılma oldu galiba aşkım demesi.
İlhan çok yakın benimle ilgili çıkan aşk hikayelerini gerçekten şoklara girmiş bir şekilde e, okuyorum. Çıkan haberleri, ilişkim yoktur, <laughs> ilişkim olursa saklamam diye çok söyledim.
Burcu Özberk Sarp Şardan'la ilgili aşk iddialarına da cevap verdi.
Sarp Bey'le.
Yani şuna inanamıyorum.
O doğru değil mi? Devam mı ediyor yani?
Hiç yok.
Hayır, öyle bir ilişki yok arkadaş. Yani ilişki olmayan, ilişkisi var diye bir haber çıkmıyor ama ayrıldı diye bir haber çıkıyor. Bu ne kadar doğru <laughs> olabilir sizce?
Özberk'in adı daha önce Serkay Tütüncü ve Murat Kazancıoğlu'yla da anılmıştı.
Yani.
İlhan Bey'le de samimi arkadaşsınız aslında galiba.
İlhan'la yapılan şok haberimden sonra sevgili olduğumuz düşünüldü. <laughs> Serkay çok yakın arkadaşım. Aynı mekanda denk geldik. Tabii ki de sohbet ettik. Bir şey denildi.
Murat'la hala görüşüyorum. Biraz da hani bu akşam vakit geçireceğim. Onunla ilişkisi var dendi. İlişkim yok o yüzden.
Kalbim aşka kapalı değil.
Olmadı.
Kalbiniz neden kapalı aşka ya da bir ilişkiye, birlikteliğe?
Kalbim kapalı değil. Yani e, tabii ki de kalbim kapalı değil. Kalbim de açık. Bu çok ama farklı bir şey ilişki yaşamak. Özellikle otuzdan sonra bir kadının e, düzgün bir birliktelik yaşayıp bunu hani e, evlilik olarak, hayır evlilik olarak düşünmeyelim.
Evliliğe doğru yönelmesini istiyorsunuz
Seçicilik?
Seçicilik değil. Bu kalbin kalp çarpıntısı ve yaşadığın, başladığın bir ilişkinin başka bir yere evrileceğini, hani ilişki yaşıyorum demek önemli bir şey. Ben daha romantik bir insanım. O romantizmden uzaklaşmadığım için de hani kalbim kapalı değil, seçici de değilim. Her şey e, olması gerektiği gibi olacaktır <laughs> diye düşünüyorum.
Bütün romantik paylaşımlarına rağmen dönüşte Cem Belevi ve İrem Derici arasında öyle bir kavga çıktı ki sevgili izleyiciler, hemen size paylaşalım. Hafta sonu İrem Derici'nin doğum günü için Amsterdam'a gitmişlerdi. Şehirde aşk fotoğrafları paylaştılar. Ee, bu arada dönüşte İstanbul Havalimanı'nda İrem Derici valizinin başkası tarafından alındığını fark edince e, argo ve küfürler kullanarak ortalığı birbirine kattı. E, pop yıldızı Cem Belevi, sevgilisi Cem Belevi'nin tüm uyarılarına sakin ol demesine rağmen iyice çıldırdı e, ve orada bir kavga çıktı ikisinin arasında. İrem Derici havalimanında ayrıldığı sevgilisini Instagram'da da engelledi, sinirlerine hakim olamadı. Daha önce paylaştıkları bu romantik pozları da sildi. Cem Belevi ise kız arkadaşı, yani sevgilisinin bu hamlesine karşılık sosyal medya hesaplarından birlikte olan karelerini kaldırdı. Görüyorsunuz hiçbir şey göründüğü gibi değil.
Hep şey derler, bir kez daha doğru olduğu ispatlandı.
Hızlı oldu biraz. Evet.
Sevgilini, arkadaşını tatilde tanırsın.
Evet.
Tabii ki.
Ya o dostluk büyür, ya o sevgi büyür, ya da yollar ayrılır.
Ya da olup gider.
Demet Özdemir'le Oğuzhan Koç Paris'e gittiler, hafta sonu dönüşte ayrıldılar. Neyse ki onlar barıştı. İlk tatillere beraber gittikleri Amsterdam'a gidiyorlar ve döner, dönüşte ayrılıyorlar.
Bir de bir de o tatil bir on beş gün falan da değil.
O valiz kaybolunca iki gün, üç gün.
Topu topu iki gün.
Evet.
Valizden dolayı bir sinir falan muhtemelen sinirini ondan çıkardı diye düşünüyorum.
Bence öyle oldu. Evet.
Ama şimdi küçücük bir şeyden çıkıyorsa o ileride daha büyük şeylerden de çıkacağı anlamına geliyor. Bir de ne, neyi merak ettik Gülşen'le? Valizin içinde ne vardı?
Evet, gerçek.
Bu kadar kıya. İki parça kıy- kıyafet için alt, alt tarafı sinirlenirsin.
Alışveriş falan yapmış olabilir.
Yanındakine, yanındakine haşlamaya gerek yok ki yani.
Çok ağır sözler söylemiş. Dalgınlıkla almış olabilir. Diyor ki yani hiç mi bakmadın diyor.
Ya
Yani bakmıştır belki, görmemiştir, anlamamıştır olabilir ama bu kadar ağır yüklenmesi, acaba ilişki bitti gerginliğiyle falan mı yazdı o mesajı? Bu da olabilir.
e, bilmiyorum yani valizi kaçır.
Yalnız onlar dönüşte de videolar paylaştılar Müge. Ben gördüm videosunu. Emre havalimanında koşarak İrem'in yanından uzaklaşıyor.
Yoksa bir fotoğraman mı çekiliyor bize?
Böyle es- bilmiyorum artık.
Böyle bu da bu oyunun bir parçası mı?
Peki reklama gideceğiz. Reklam dönüşü senden şu soruların cevaplarını istiyoruz. Mehmet kıskanç mı? Hayatına çok müdahale ediyor mu?
Ha, başı önüne eğildi.
Mehmet'le beraber